Yeni sezon öncesi, Sarı Lacivertliler, hücum hattına takviye yapma peşinde. Bu doğrultuda Kanarya'nın gündemine sürpriz bir isim geldi. Fenerbahçe, geçtiğimiz sezonlarda Hatayspor forması giyen ve sergilediği performansla dikkatleri üzerine çeken Aaron Boupendza için devreye girdi. İşte detaylar. Hücum bölgesine takviye yapmak isteyen Sarı Lacivertliler, gündemine sürpriz bir yıldızı aldı. Alınan bilgiye göre, Fenerbahçe, Aaron Boupendza'yı kadrosuna katmak istiyor. Kanarya'nın, Gabonlu golcüyü transfer etmek için girişimlere başladığı ifade edildi. yirmi beş yaşındaki oyuncunun ise, kulübü Al Arabi'de mutlu olduğu, ancak iyi bir teklif gelmesi durumunda ayrılabileceği belirtildi. Güncel piyasa değeri yedi milyon euro olan Boupendza, iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir sezonunda Süper Lig'de Hatayspor forması giymişti. Yıldız oyuncu, Süper Lig'de attığı gollerle dikkat çekmiş ve dört nokta beş milyon euroya Katar ekibi Al Arabi'ye transfer olmuştu. Boupendza geçen sezon on dokuz maça çıktı ve dokuz gol, beş asist kaydetti. bir seksen boyundaki futbolcunun kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek. Sarı lacivertli ekip, kadrosuna önemli takviyeler yaparken gözler bir yandan da takımdan ayrılacaklarda. Kanarya'da kadroda düşünülmeyen isimlerle yolların ayrılması planlanıyor. Aynı zamanda Sarı lacivertliler, gönderdiği oyuncularla bütçesini rahatlatmaya da devam ediyor. Son olarak Luis Gustavo ile yollar ayrıldı. Yeni sezon öncesinde Allahyar, Ozan Tufan, Mesut gibi isimleri gönderen Fenerbahçe, Samatta ve Berisha'nın da kulüp bulması için büyük baskı yapıyor. Alınan bilgiye göre, iki oyuncuyla da yolların ayrılması durumunda maaş bütçesinde on üç milyon euroluk rahatlama sağlanacak. Kanarya, Allahyar'ın satışından dört nokta beş milyon euro, Ozan'ın satışından üç milyon euro kazandı. Yeni sezon öncesi yabancı oyuncularıyla yollarını ayırıp kontenjanda yer açmak isteyen Fener transfer için kaynak oluşturmuş durumda. Şu anda kadrosunda yirmi yabancı futbolcu bulunuyor. Kim Min-jae'nin transferi ile bu sayı on dokuza düşecek. Tisserand, Kolker, Lemos, Novak, Meyer, Pelkas, Berisha ve Samatta kadroda düşünülmeyen isimler. Öte yandan, Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Joao Pedro, kulüp televizyonuna açıklamalarda bulundu. Pedro, buradaki ilk günlerim çok iyi geçti. Yeni bir takıma geldiğiniz zaman biraz çekingen olabiliyorsunuz, fakat ilk andan itibaren takım arkadaşlarım tarafından çok iyi karşılandım. İnanılmaz bir atmosfer var. üç sene önce de buraya eski takımımla hazırlık maçı için gelmiştim. Taraftarların yaratmış olduğu o sıcak atmosferi gördüm. Bunlar da benim burayı seçmemi sağladı. Buraya gelirken biliyordum ki, benim için doğru tercih burasıydı. Jorge Jesus büyük bir antrenör. Ona karşı daha önce oynama fırsatı yakalamıştım.
Flamengo takımında inanılmaz işler yaptı. Oradaki elde ettiği başarı Brezilya'da daha yakından tanınmasını sağladı. Kendisiyle tanışmıştım. Buraya gelme sebeplerimden bir tanesi de o. Her zaman kazanmayı isteyen bir teknik adam. Kazanamasa da oyuncularından her zaman elinden geleni yapmasını isteyen bir teknik direktör, açıklamalarında bulundu.